Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Bahçede işler yoğun. Birbirini takip ediyor. Bir taraftan yetiştirmek, çapalamak, sulamak, bakmak, bir taraftan da kışlık sebzelerin ve ilk ürünlerin, ilk ürün verenlerin tohumlarını almak gerekiyor. Biz de geç kalmış tohum olarak ıspanaklar vardı. Ispanaklar, iki kök ıspanak bırakmıştık burada. Kışın ektiğimiz yerde. İki kökün tohumu bize yeter hesabı yaptık. Tabi biraz geciktik ama yine de bunu bir an önce almak lazım. Bu alanda malum ot çok. Yabancı otlara dokunmuyor çünkü bunlar bize fayda veriyor. <clears throat> Böceklerden koruyor bunları. Daha önce paylaşımımı yapmıştım. E, labadanın üzerine toplanan bitlerin, böceklerin ıspanakları, pırasaları, lahanaları, kıvırcık ve marulları, rokaları serbest bıraktığını, rahat bıraktığını. Şimdi biz bu otlara tabi sarmış ama yer sarmaşıklara falan tohum almamıza çok fazla engel değil. Bismillah deyip başlıyoruz. Öncelikle kökünden tabi almakla bunun kökü kalmamıştır, kurumuştur haliyle. Önce bir kovaya alalım bunları. Daha sonraki süreçte de tohumlarını ayırma işlemini yapacağız. Bu bir kök arkadaşlar. Kuzu ıspanak. Bir kökten olan gelişme. Tabi biraz daha erken alsaydık belki yer sarmaşıkları bunca zarar vermezdi, sarmazdı ıspanağımızı. Dedik ya işte sezon başlayınca işler çok yoğun oluyor. Eğer ne kadar planlama da yapsak, sıraya da koysak bazen planlarımız gerçekleşmiyor. Yine en az hasarla bunların tohumlarını almaya gayret ediyorum.
Birinci kökün tohumlarını topladık arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Bunun kışın tabi neticesini göreceğiz. Tohum alırken dökülenler oldu. İşte yerde görüyorsunuz. Bunlar bir şekilde uygun ortam bulduklarında yerine çimleneceklerdir. Ve bizim ektiğimizden daha kaliteli şekilde ürün alacağız bunlardan. Bu da ikinci kökümüz. Ispanakta tohum bıraktığımız. Biraz daha fazla gelişmiş. Belli. Kök burada. Evet. Şimdi fazla dökmeden bunların tohumlarını almaya çalışıyorum. Tohumlar kurumuş tabi. Biraz geç kaldığımızı söylemiştim. Dikkatli almak lazım. Biraz tohum zayiat olacak mı? Tabii ki olacak. Dökülüyor. Onları görüyoruz. Ama bunlar boşa gitmez. Toprağa tohum düştükten sonra illaki bir şekilde vakit saat geldi mi o bir yerlerden çıkar. Ha, bu da kokulu böceğimiz. Domatesin ve diğer bitkilerin baş düşmanı ve kokorca böcek. Domates ve biberde çok büyük zarar veriyor bunlar. Erken başlamışlar.
İkinci kökün tohumlarını da bitirdik. Bunlar da epeyce dökülenler oldu. Kışın inşallah bunların çıkmış halini paylaşırız. Bunlar benim ektiklerimden daha güzel olacaktır, ondan eminim. Ispanakta fazla tohumluk bırakamadık. Daha doğrusu bunlar kendi düşüp de çıkanlar. Ispanağı kışlık olarak başka yere ekmiştik. Hepsini topladık orada. Burada ben iki kök görünce yeter diye hesap yaptım. Bunların da tohumunu sıyırma şekli şu şekilde ayıracağız kovanın içerisine. Daha sonraki süreçte bir iki günde tabi yere değenler de olmuştu bunların içerisinde. Toprakta nem almıştır muhakkak. Güneşsiz gölge bir ortamda iki gün daha kurumalarını temin edeceğiz bunların. Şu şekilde sıyırıverdiniz mi? Tabi tohum alacak arkadaşlara önerimiz, ben zaruretten dolayı geç kaldım. Mümkün olduğu kadar fazla gecikmemek lazım ki tohum zayiatı olmasın. Gerçi aynı yere ekeceksek veya bahçe bizimse sıkıntı değil. Gene bir şekilde tohum oradan çıkacaktır yani. Hepinize önerimiz bu arkadaşlar.
Biraz önce söylemiştim, yerde, toprakta rutubet olmuş olabilir diye. Ona örnek olarak dalın şu kısmını gösterebilir. Bu yere dokunmuş. Diğer pırasaları sularken bu da tabii nemlenmiş bir şekilde. Sıkıntı değil. Nasıl olsa gölgelik bir alanda, sıcak ortamda birkaç gün bunları bekleteceğiz. Bu arada bunlar kurumuş olur arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol bereketli günler diliyorum.